Merhaba sevgili güzel ruhtaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel ruhtaşlarım, Yüce Rabbimin nuru, Yüce Rabbimin bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. 4 Nisan Perşembe akşamından sizlere sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Yüce Rabbim sizleri ve sevdiklerinizi hangi konu ile imtihana tabi tuttuysa Yüce Rabbim zorlaştırmasın, kolaylaştırsın. Dilerim sevgili dostlarım, tez vakitte sizlere ve sevdiklerinize selameti nasip etsin. Biliyorsunuz ki bugün 4 Nisan Perşembe akşamı şimdiden Cuma'nızı kutluyorum ve Kadir Gecenizi kutluyorum. Kadir Gecesi ve Cuma'nın da yüzüsüyü hürmetine Rabbim sizlere ve sevdiklerinize selameti nasip etsin. Gıyabınızda uzun zamandır isminizi bırakan siz değerli dostlarımın 11 Fatiha Suresi, 11 Ayetel Kürsü, 11 İhlas Şız Şerifi okuyup sizlerin gıyabında bir Fetih Suresi, bir de burada İsmi Azam duası ve Yasin-i Şerifleri okuyarak sizlerin haceti muradı niyeti olması adına hediye ettim. Kusuruma bakmayın, dilim dönmedi. Allahu Teala kabul etsin. Yüce Rabbim yerine ulaştırsın. Beni bilen bilir. Yeni gelen arkadaşlarıma da kendimden çok kısa bahsetmek istiyorum. Dua ile başlar, dua ile bitiririm. Her zaman ben burada siz olduğunuz sürece olmak üzere buradayım. O değerli vaktinize, zamanınıza, yüreğinize sağlık. İyi ki varsınız ve ben iyi ki sizlerleyim. Sizler beni bu noktaya getiriyorsunuz. Bana verdiğiniz değerden, bana duyduğunuz güvenden dolayı sonsuz teşekkürlerimi iletirken hepinize haklarımız helal olsun inşallah. Birbirimiz için dua edelim, birbirimiz için isteyelim sevgili dostlarım. Ve inşallah yarın vaktim olursa burada ziyaretlere gideceğim. Gittiğim yerlerde hepiniz için de niyette, hacette bulunacağım ve Rabbim de yerine ulaştırsın. Sizlerden ricam sevgili dostlar, en önemli gün hem cuma hem de Kadir Gecesi. Sizler de sadaka verin, sizler de burada tevekkül edin, niyet edin, dua edin. Birbirimiz için isteyelim diyorum inşallah. Ve çok fazla uzatmak istemiyorum. Süper teşekkür et tuşundan yapacağınız bağışlar ihtiyaç bölgesi ve sokak hayvanlarımız içindir. Sadaka kazayı belayı önler. Sadaka biliyorsunuz ki atalarımızda ve burada ölmüşlerimizin de ruhları içinde verebilirsiniz. Sadaka dua ile beraber kaderimizi değiştirir diyerekten de bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak. Lütfen burada niyetiniz niyetimdir diyerek uyanları alın, uymayanları iptal edin. Kolektife şifa, kolektife ışık olsun. Şöyle bir göstermek istiyorum. İftarımızı açtık. Rabbim kabul buyursun inşallah diyorum.
O yüzden biraz sesim dolanıyor, kusuruma da bakmayın. Evet, bakın sevgili fal sahibi arkadaşım, sevdiğiniz kişiyle aranıza giren bir mesafe mi var? Burada kalp yansımış ama kalbin ortasında bir mesafe olarak gösteriyor bana. Burada kurduğunuz iletişimden sanki eski hazzı alamadığınızı hissettiriyor. Böyle iletişimdesiniz ama eskisi gibi böyle hazzı alamıyorsunuz. Eskisi gibi huzurlu değilsiniz. Bir şeyler sizin içinizi kemirdiğini gösteriyor telveler. Ve burada bir kalp kırgınlığı da oluşmuş ve hala üstesinden gelememişsiniz bu kalp kırgınlığının. Çünkü içinize sinmeyen bir şeyler var. Kafanızı karıştıran durumların olduğunu gösteriyor ve gözlemlemeye de almışsınız aklınızdaki kişiyi. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki evet, bu gözlemlemeyi aldınız. Kafanızı karıştıran durumlar var. İçinize sinmeyen olaylar da var ama bir 18 vakiti bekleyelim. Bir açıklama gelecek bu konuyla ilgili. Bu 18 vakit, 18 gün, 18 hafta, ayın 18'leri 18 ay da olabilir. Bakın bireysel değil. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki bir şansınız daha olsaydı ne yapardınız ya da zamanı geri getirebilme ihtimali olsa nasıl davranırdınız? Sürekli bunu düşünüyor ve yaşananlardan bazı dengesizlikler olduğuna kanaat da getiriyorsunuz. Haklısınız. Ve sen çok güçlü bir karakterde olduğunu ve çok da naif, çok da hassas bir kalbe sahip olduğunu telveler gösteriyor. Ve bu hassas kalbe ve bu naif kalbe karşılığı ve bu sevginin karşılığı bu şekilde olmamalıydı diyorsun. Çünkü emek verdim, mücadele ettim ve ben burada bekledim ki güzellikler olsun diye çok düşünüyorsun. Ve şurada elini çenenin altına koymuş kara kara düşünüyorsun, haklısın. Ve bu ilişkide gerçekten ben bir haksızlık görüyorum ve karşındaki kişilik bozukluğumu, narsizmin gerçekten çok dengesiz bir ruh hali var bu kişinin. Yani güzel giderken bir anda her şeyi terse çevirmiş. Bu dengesizlikler, bu yapılanlar ve birçok konunun da karşısında güçlü durmaya çalıştıkça sanki bu insan sana sağır ve dilsiz de olmuş. Ben bu şekilde hissediyorum. Yanlışım varsa da düzeltin. Çünkü emek verilmiş bir ilişkide nankörlük görülmüş ve aranızda artık bir mesafe var diyor. Ama 18 vadeler içerisinde de bazı duyacaklarınız sizi aydınlatmaya yeteri kadar böyle gönlünüzü hoş edecek diyor. Evet. Bakın size kendinle alakalı unuttuğunuz değerlerinizi, kendinizle alakalı unuttuğunuz birçok şeyi hatırlatacak bir bayan yansıdı. Aslında sizi kendinize getirecek olduğunu gösteriyor. Bu bayanda A harfi, Y ve F harfi, Ü harfi çok mevcut diyor. Bu bayan burada kendine olan değerlerini hatırlatacak ve bir kez daha motivasyonunu yükseltecek, enerjine enerji katacak ve bakış açını da değiştirecek bir bayan diyor kumral tenlerde ve bu bayan akıllı ve bilgili bir kişiden sen burada Evet, akıllı ve bilgeli bir kişiyle burada bir görüşme yapacaksın. Sonra yönünü ve geleceğinle ilgili de kararı vereceksin diyor. Evet, belirtmek istiyorum ki burada ayrıca uğradığınız bir haksızlık olmuş. Mesele kapandı gitti gibi gözükse de bu mesele kapanmamış. Tam 2 hafta içerisinde bununla ilgili bir haber alacaksınız. L harfinde, Ö harfinde, özellikle K harfi, Ş harfinde bir kişi ile önümüzdeki günler içerisinde bir konuşma yapacaksınız. Ve bu konuşma sonu her nereye giderse gitsin, her ne olursa olsun ben bu konuşmayı yapacağım. Bu hakkımı söke söke alacağım. Hak nedir? Maddi ve manevidir. Kul hakkından Allah'a sığınırım her zaman ama kul hakkına girmiş bir kişiyle ilgili diyor bize telveler. Evet, geceleri uyuyamıyor gibisin. Belki düşünmekten, belki de hissettiğin bazı enerjilerden. Eskiye göre kıyasla yaşam düzenin günden güne değiştiğini gözlemliyor olabilirsin. Çevrende biri var. Çok para kazanan, işleri yoluna koyan ama bunu paylaşmayan ve hiç oralı olmayan, yakın zamanda o kişinin bir sıkıntıya düştüğüne şahit olacaksın. Ve bu gerçekten daha önce sen de bu kişi için verimli ve yardım etmişsin ama bu kişi paralar kazandıkça huyu, suyu, yaklaşımı, davranışı, çevre faktörleriyle beraber size karşı değişmiş olduğunu gösteriyor. Ve bu bir sıkıntıya düşecek, bunu da sen çözeceksin diyor bize. Evet, bu düştüğü anda tabii ki siz çözeceksiniz. Sizden iyisi var mı onun çevresinde? Yok. Sizin kadar düşünen var mı? Yok. O yüzden sizin kapınızı çalacak diyor. Sizin için burada önemli ve hafızanızda hoş bir anı olarak kalan bir kutlamada bulunabilirsiniz. Bakın burada 9'u diyor bize, 9'u. Yani bu ayın 9'unda ya da 19'unda 29'unda bir kutlamada bulunabilirsiniz diyor. Bir erkeğin emeğini, çabasını görmek istiyorsun. Bu kişinin 8'li vadeler evet içerisinde emeğini ve çabasını göreceksiniz. Size karşı bir adım atıp burada emek vereceği gözüküyor. Sizi duygusal anlamda hoşnut edecek olduğu gözüküyor. Bu erkek gerçekten aklı selim bir kişi ama çok yoğun hissettiriyor bana. Toprak ve su grubu diyor. Karşı tarafta olabilir, siz de olabilirsiniz. T ve E harfinde, İ ve Ş harfinde bir kişi diyor. Bu evet, burada bakın sizin zaafınızı kullanan biri var. Sizin mutluluğunuzu çekemeyen bir kişilik var. Bu kişi gerçekten çok kafa karıştıran bir kadın diyor ve bu kadın gerçekten size karşı böyle bir enerjiyle geldiğini ve hanenin huzurunu ve dengesini bozmuş olduğunu gösteriyor. Buna bir dikkat edin. Bakın zayıf, boyun kısmı kısa, saçlar küt diyor, önleri perçemli. Sizin huzurunuzu bozmaya, kafa karıştırmaya, aslında ortalığı birbirine katmaya çalışan bir kişi diyor. Bu kişiye dikkat edin. Aslında biraz da uyarılar var. Şöyle her ikisini de desteklemek istiyorum.
Evet, dikkatli ve temkinli olmamız gereken bir dönem. Kaderini sorguladığınız günlerden geçiyorsunuz. Hayatın akışını değiştirmek istiyorsunuz. Ama neye nereden başlamak gerektiğini pek bilmediğinizi gösteriyor. İki kere burada üst üste üzücü olay yaşamışsınız. Öyle bir olay yaşamışsınız ki hatta bunlardan bir tanesiyle ilgili büyük bir pişmanlık da yaşamışsınız. Pişmanlık duyduğunuz o konuda İçinizdeki ukdeler kalkacak, yerini sevindirici bir olay alacak olduğunu gösteriyor. Size bir el uzatmak üzere olan bir erkek var. Eşinizden ayrılmış olabilirsiniz, sevgilinizden ayrılmış olabilirsiniz. Şu an yalnız ve inzivaya çekilmiş de olabilirsiniz. Ama bir erkek var, size el uzatmak istiyor. Aslında sizi tanımak istiyor. Ateş ve hava enerjili bir kişi hayatınıza girebilir izin verirseniz, ama güven probleminiz var. Gerçekten kaygı ve endişeniz de var olduğunu gösteriyor. Bu erkek size el uzatacak ama siz ona ilk önce güvenmeyeceksiniz. Söyledikleri belki size saçma gelebilir. Belki de eskiden de benzer olaylar yaşadığınız için içinize sinmeyebilir ama bu sefer sizi şaşırtan gelişmeler olacak diyor. Güvensizliğiniz boşa çıkacak diyor. Bu kişinin elini tutarsanız, <clears throat> sesimi kusuruna bakmayın. Bu kişinin elini tutarsanız gerçekten güvensizliğiniz boşa çıkacak. Biri var sana karşı haksızlık yaptığını itiraf edecek. Sen de bunun bir yakınını, evet, ciddi bir şekilde kayda alıp bir yakınına anlatacaksın. Çünkü bu haksızlığın sana 10 vade öncesi yapılmış olduğunu da bize gösteriyor. Ve şunu da merak ediyorsun, bu dedikodular neden yapıldı? Bu arkamdan kuyular neden kazıldı? Neden ayağımı kaydırdılar? Neden hakkım olana göz dikildi? İşte bu haksızlıklar sana anlatılacak. Sen de en yakınınla bunu konuşacaksın ve ona göre burada öyle kolay demek değil, değil mi? Hakkını helal et. İşte helal edip helal etmemek tabii ki size kalmış bir şey. Ben her zaman derim, ben burada Rabbime şikayet edip Rabbime bırakırım. O en doğru zamanda ne yapacağını çok iyi bilir. Ama yine bu kişi sizden helallik isteyecek diyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki bir yere başvuru yapmışsınız. Daha önce de yaptığınız başvurulardan sonuç almamışsınız ama bu seferki yaptığınız yerden sonuç geliyor. Bayramdan sonra özellikle geliyor ve kazanç elde edeceksiniz ve burada kendinizi iyi de hissedeceksiniz ve şansınızı döndüğünü göreceksiniz. Bakın, ve bu şans size çok iyi gelecek. Evet, bu şans size çok iyi gelecek. Fazla el kol hareketi yapmıyorum. Rahatsız olanlar varmış. O yüzden eller geride, böyle telvelere uzaktan odaklanarak sizlere mesaj veriyorum. Belirtelim. Evet, ben artık başkasından önce kendimi düşüneceğim Ben artık kendimle ilgili, geleceğimle ilgili atılımlar, planlar yapacağım. İlk önce ben diyorsun. Daha önce hayır diyemediğin için darbe ve sıkıntı yaşamışsın. Şimdi artık bu dönem çok daha sağlıklı kararlar alacaksın. Çünkü ben artık akıllandım diyorsun. İşte bu yüzden yaşam şartlarını iyileştirmenin formülünü arıyorsun ve paraya çok odaklanmışsın. Aşkı, maneviyatı bir kenara bırakıp amacına ulaşmak için bir yoldasın bu falı dinleyen arkadaşım. Bazılarını şaşırtmak istiyorsun, gücünü göstermek istiyorsun. Zamanında seni ezenleri, hor görenleri, hatta senden bir şey olmayacağını bile düşünüp seni dibe çekmeye çalışanlara, iddia <clears throat> edenleri ve destek olmayanları merak etme, zamanda seni üzenleri şaşırtacağım bir dönemdesin. Öyle bir gelişmeler seni bekliyor ki melek yansımış falda. Bir enerji geliyor ki bu enerji senin auranı güçlendirecek ve gerçekten aile içinde mutlu bir an yaşayacaksınız. Kendinden yaşça büyük birini özellikle sevindireceksin ziyarete giderekten ve bu ziyareti yapacaksın. Bu kişi seni gördüğüne çok sevinecek. Özlem var. Burada buram buram böyle burnunun kemikleri sızlıyor. O kadar çok özlüyorsun ki kendinden yaşça büyük birini ziyarete gideceksin. Aranızdaki özlem, giderilmeler ve burada konuşmalar, uzun uzun sohbetlerle yad edeceksiniz geçmişi diyor. Bu kişinin hayır duasını da alacaksınız İnşallah diyor ama şehir dışı, yurt dışı bağlantılı da olabilir. Bu kişinin yaşadığı yer, bunu da belirtmek istiyorum. Evet, bazı şeyler için geç kaldığını düşündüğün durumlar olmuş. Bu yüzden biraz hüzünleniyorsun. Bir iki gündür daha çok melankolik bir ruh hali içerisindesin. Sen hiçbir şeye geç kalmadığını ve unutma, gecikmenin hikmetini her zaman anlamakta gerçekten bazen zorluk çekeriz ama Rabbim geciktiriyordur ama güzelleştiriyordur. Allah zamanlaması her şeyde mükemmeldir. O yüzden zamanlamaya ve akışta kal diyor. Burada bir aslan yatıyor hanenin ortasında. Bu burcunuz da olabilir ama aslan demek güç demek, kudret demek, başarı demek, zafer demek. Burada sistem sizin tarafınızda demektir. Bunu da belirtmek istiyorum. Şu an bir yerlere gitmek için hazırlık yapıyorsunuz. Gideceğiniz yerin enerjisi çok iyi ve orada bir emanet alıp da hatta geleceksiniz. Cenab-ı Hak hakkınızı fazlasıyla verecek. Kendinizi o kadar çok işe güce vermek istiyorsunuz ki kafanızın dağılmasını istiyorsunuz ama hiçbir şey düşünmek istemiyorsunuz. Artık güç diyorsunuz, başarı diyorsunuz. Sonra artık kendimle ilgili bir karar vereceğim diyorsunuz. Sıralamaya koymuşsunuz. Bu da olacak diyor bize. Sizi yalnızlaştırmışlar, sizi gerçekten çıldırtmayı başarmışlar. Özellikle Ç harfinde, M harfinde kıvırcık saçlı bir bayana özellikle dikkat edin. Dişleri biraz seyrek. Burada ince yüz hatları olan Beyaz tenli bir kişiye dikkat edin. Bu kişi sizin ağzınızdan laf alıyor, arkanızdan da farklı konuşuyor. Bu toprak grubu olabilir. Buna dikkat edin. Fitne, fesatlıkla çalışıyor. Aklı fikri diyor burada. Evet, burada bazı noktaları belirtmek istiyorum ki göz aydınlıklarınız var, kalabalıklarınız var. Burada bir adağınız var. Bakın bu adak daha önce bir şeyi çok istemişsiniz. Dil adağınız. Yani burada neyi çok istediyseniz bu işim olursa onu yerine getireceğim gibi bazı böyle bir enerji göndermişsiniz. Adağınız yolunuza çıkmış olduğunu gösteriyor. Allah güç versin, Rabbim kuvvet versin ki adağınızı da yerine getirmeyi nasip etsin inşallah diyor. Evet, burada bir mahkeme ile ilgili zaferiniz var. Bir beyaz kağıtla seviniyorsunuz. Şimdi aydınlanıyorsunuz. Sizi anlamayan, manipüle etmeye çalışan, sizi burada işinizden, gücünüzden, yuvanızda burada sıkıntı vermeye çalışanlara karşı artık tepe taklak geldiklerini göreceksiniz. Ben her zaman diyorum, kişi kalbinin ekmeğini yer. Kalbiniz kadar güzel geçsin hayatınız. Kötülük edenler kötülük bulur, iyilik ekenler de iyilikle karşılaşır. Her zaman diyorum, bizler burada olduğumuz sürece sevgili dostlarım sizlere aydınlatacağız. Sizlerin o güzel enerjisi niyetim niyetimdir diyerekten duru görü hislerimle sizlere mesaj verdim. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Dilerim ki bu 10 günlük içerisinde atacağınız adımdan, atacağınız imzalardan başarı ve zafer sizlerin ve sevdiklerinizin olsun inşallah. Bir değişim enerjisi geliyor. Bu dış görünüşüm, hane içerisi olabilir, taşınmalar, kararlar, anlaşmalar, gidenlerin dönmesi, şaşıracağınız bir süreç olacak diyor bize ayrıca telveler. Kalbinizden öpüyorum, selamet diliyorum. Yarın cuma olduğu için belki video atmayabilirim. Kadir Gecesi biliyorsunuz ki çok önemlidir. Bol bol dua edelim, isteyelim sevgili dostlarım. Hayra vesile olalım, dinde pratik olalım. Sadakanın üçü beşi olmaz ve burada her zaman belirtiyorum, sizleri seviyorum sevgilerimle. Firuze Yorumcu, kişi özel randevu şu an için vermiyorum. Alma verme dengesi benim için çok önemli. Videoyu izledikten sonra beğeni tuşuna lütfen basarak, burada kanala abone olarak, bildiri seslerini açarak, videoları paylaşarak manevi destek olmuş olursunuz diyerekten sizleri seviyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Keyifli, huzurlu, sağlıklı hafta sonlarınız olsun. Bayrama da az kaldı inşallah. Küsler barışır, dargınlar barışır, sevenler kavuşur diyerekten hoşça kalın.